Vay orospunun evladı seni.
Sonra da sikseydi keşke yaşasaydı.
Vay orospunun evladı seni.
Gördünüz değil mi? Atatürk'e küfür etti nasıl yapıyor? Tapıyor bu orospu çocuklar. Bir de bu Diyarbakırlı olacak. Senin gibi Diyarbakırlı'nın anasını götünden sikeyim.
Oğlum siz Atatürk düşmanı mısınız?
Atanı ayrı Anıtkabir'de sikeyim. Senin babanı sülaleni ayrı Anıtkabir'de sikeyim. Amına kodumun faşist köpekleri.
Vay orospunun evladı.
Hay senin ben o ananı avradını, o İzmir'in tepesinde sikeyim o ananı avradını. Bir de atanı sikeyim, o Atatürk'ünü sikeyim.
Ulan Atatürk olmasaydı sen şu an köleydin, kölelik yapıyordun.
Orospu çocuğu.
Amına kodum.
Tamam gel tarih konuşalım. Anasını götünden siktim. Atatürk hakkında ne biliyorsun lan? Nutuk okudun mu? Orospu.
Senin tarihin de sikeyim, seni de sikeyim.
Ağzına biberon koymakla olmuyor. Orospu.
Allah sizin belanızı versin ya.
Kemalistim demekle olmuyor. Orospu.
Siz nasıl zihniyetteki insanlarsınız?
Oğlum bir dakika bir dakika. Tamam gel konuşalım. Sen Atatürk'ün nesini seviyorsun? Konuş. Savun atanı siktiğim. Savunsana atanı. Konuşalım hadi.
Sen okula gitmedin mi? Sana Kürtçe mi öğrettiler okulda?
Okul mu?
Orospunun evladı.
Orospu çocuğu seni. Ben üniversite okumuşum. Orospu kılıklı seni. Senin gibi Türkiye'de sürtüklük yapmıyorum ben, anladın mı?
Senin gibi üniversite okuyan öğrencinin ben öğretmenini sikeyim, anasını sikeyim ya.
Konuşturma beni. Seni ya sikebilirsin. Sıkıntı yok. Sizdendir onlar da yani. <laughs> İyi olur.
Oğlum siz Atatürk düşmanı mısınız amına koyayım
Kız
Ya su.
ya?
emzik. Hadi git buradan.
Bak bak bir dakika Bozan abi.
Mal
Bu cahillerle göz
Lan oğlum.
mısınız siz ya?
olmayın ya.
Mevzu. Bak bir
Bu cahili gönderin
Böyle
dakika Bozan abi
gitsin abi.
bir şey olabilir mi ya?
dur bir. Bozan abi dur bir. Oğlum bir dakika.
Böyle bir nankörlük yok. Sizin ben beyninizi, zihniyetinizi
Bir dakika. Su bir dakika bir dakika su.
Abi bu
Lan oğlum
sikeyim ya.
cahildir ya.
bir susun sikeceğim şimdi bir dur bir.
Nasıl bir IQ bu abi?
Hay amına koyayım senin orospu gibi konuşma bir dur dinlemeyi öğren. Amına kodumun kızı. Sen Atatürkçüysen biraz dinlemeyi öğreneceksin. Saygılı ol. Açıyorum mikrofonu karşılıklı tartışıyoruz. Böyle araya girme. Biz niye Atatürk düşmanı olduk şimdi? Senin atanı siktiğim için ben düşman mı oldum? Bir sor niye siktin de atamı niye sikiyorsun de. Bir sor ilk önce.
Sen önce bir ağzını topla. Ağzını sikmeyeyim senin şimdi burada.
Bak bak anasına küfür edildi bu kadar sövmedi. Atasına şey oldu nasıl şey yapıyor? Hay sizin o ananızı kim? Bunlar var ya bak bu zihniyet arkadaşlar. Anasını Atatürk sikse diyecek ki anam orospu. Bu su tayfa böyle çünkü. Doğru deme bak ses de çıkartmıyor. Senin ben cibiliyetini
He sen nesin? Apo bici apo mu diyorsun sana?
Yo ben hiçbir şey demiyorum. Ben bu arada ya ben hiçbir şeyciyim. Benim sabit bir ideolojim yok.
Senin sabit bir ideolojin olamaz zaten amına koyayım.
Yok benim sabit bir...
Nasıl olur?
Oğlum sizin gibi orospu kılıklı gibi tutup da birini tanrılaştıracağıma ideolojim olmasın diyorum. Böyle devam ediyorum.
Bejno feminist. Bejno feminist.
Tanrılaştırmak farklı bir şey, saygı duymak farklı bir şey.
Saygını sikim ne saygı duyacağım lan?
Orospunun evladı.
Senin orospu çocuğu atan bana saygı mı duymuş zamanında?
Annen öğretmedi mi sana bunu?
Anasını siktiğim.
Sensin orospu çocuğu.
Bak bak abi anasına küfür edildi bu kadar savunmadı.
Piç.
Ya sus sizin cibiliyet. Senin o var ya seni yetiştiren babanın ananın ta amına koyayım ben.
Senin ben karakterin.
Orospu çocukları ya. Bir de amına koyayım hemşerim olacak. Senin ananı götür.
Sen git dağlara çık dağlara. Orospunun evladı.
Dağlarda senin o ananı sikim ananı.
Dağda yaşa sen.
Ananla atanı birlikte böyle üst üste koyup sikeyim. Duydun mu? Orospu oğlu orospu.
Hayvan oğlu hayvan.
Orospu çocuğu hayvan mıyız? Sizden büyük hayvan mı var? Amına kodumun çocuklar.
Git sen keleşini al, dağlarda yaşa. Sen onu hak ediyorsun.
Keleşi o dipçiğini ananın
Bozan çirike
Köpek.
amına sokayım.
beni takiro bozan.
Tamam mı? Keleşin dipçiğini böyle ananın amında gezdirin böyle Atatürk'le beraber.
Siz de gebereceksiniz oğlum. Sizin sonunuz gelecek, bekleyin siz.
Bejno.
Sonumuz mu? Oğlum nasıl Erdoğan'la birleşip ananızı sikiyoruz su?
Vatan haini. Vatan hainisin oğlum sen, vatan haini.
Su ananızı nasıl sikiyoruz? Başkanınızı nasıl içeri aldık? Ananızı sikeceğiz oğlum. Ananızı sikeceğiz. Bak bak şu Erdoğan'ı görüyor musunuz? Suratına iyi bakın. Sizin 7 sülalenizi sikeceğiz. 7 7. 7 sülalenizi sikeceğiz. Amına kodumun orospuları sizi. Sizin var ya her...
Ben şu an bu konuşmanın ekran kaydını almış olsaydım senin hayatını sikerdim.
Almazsan ananı sikim su. Al al. Al atanı ananı götünden siktiğimi, ananı
Orospunun evladı.
Şimdi
atanı götünden
Vatan hainisin
belasını.
siktiğimi al.
sen ya.
Orospu çocuğu.
Vatan haini. Siktir git lan ülkeden.
Sen değil, senin yedi ceddinden değil.
Siktir git lan ülkeden. Siktir git ülkeden.
Orospu çocuğu. Ülkede yaşamıyorum zaten. Anasını götünden siktiğimin.
Ülkemden siktir git. Hayvan. Senin gibi insan istemiyorum.
Lan İzmir kaşarı. Ben zaten senin o sikik ülkenden mülteci gibi senin gibi yaşamıyorum.
Siktir git lan ülkeden.
Anladın mı?
Dağda yaşa piç.
Orospu kılıklı. Orospu kılıklı. Sus anasını siktiğimin kaşarı seni. Amına kodumun Kemalist orospuları sizi. Sizin ben o cibiliyetinizi, haysiyetinizi, onurunuzu, şerefinizi sikeyim. Kürdüm demeyin lan bari anasını siktiklerim. İzmir yazmışsın profile. Nerede Diyarbakırlılığın? Orospu. Öyle bir ülkede yaşıyorsun ki profile İzmir, Diyarbakır yazmaya utanıyorsun. Anasını karısını siktiğim. Sen ne konuşuyorsun? Amına kodumun çocuğu. Senin o atan yüzünden sen profile şu an Diyarbakır yazmaya utanan bir orospusun orospu. Amına kodumun kaşarı. İzmir'i onurla yazar ama Diyarbakır yazmaz. Böyle bir orospu çünkü kendisi. Anasını siktiğim.
Kanka ben İzmir'de yaşadığım için İzmir yazdım. Diyarbakır'da yaşasam Diyarbakır yazardım bunu.
Orospu çocuğu niye Diyarbakır yazmıyorsun? Tamam profile yaz. Hani Diyarbakır'a dair bir şey yap. Utanıyorsun değil mi Diyarbakır? Biz de sizin gibi orospu çocuklardan utanıyoruz.
Utanmıyorum.
Ha?
Utansam söyler miyim? Orospunun evladı utansam söyler.
Siktir lan, ne utanmıyorsunuz? Oğlum Kürtçe biliyor musun? Ha?
Biliyorum.
Tukurmancı zani?
Hı.
Tamam bilmiyorsun. Senin o ananı avradını.
Tamam bu cahil artık bunu gönder gitsin.
Ya abi bir dakika dur abi, hayır
Salak bu şimdi bu odanın.
Bozan mı takiro ne yapıyorsun?
bir dakika durun ya. Halk bunu görsün ya.
Vatan
Herkes
Kemal abi sensen.
haini.
görsün bu orospu çocuklarını ya. Abi durun ya.
La ifşalama.
Ya oğlum bırak bunu gitsin, bu cahildir bu.
Görsünler abi.
Boş ver bunlar gözüm.
Yok yok biliyorum.
Amına koyayım ya.
Bir dakika bir dakika.
Abi hayır. Bak saygılı sevgili bir şekilde tartışamaz bunlar.
Kuzikeri.
Bunlar bak saygı
Abi cahildir bu.
Kuzikeri.
cibiliyet yok.
Ya bunu sikim anasını ya.
Kuzikeri. Biliyorum.
Anan
Bak bak
Kuzikeri.
ammi.
abi.
Su anan ammi.
Kunek.
<laughs>
Bozan abi bak bunlar böyle kunektir ha. Bak bak atalarını savunur.
Ya bırak gitsin.
İzmir'i oraya yazar. Hani çok sevdikleri hani diyorlar ya Türkiye Cumhuriyeti.
Oğlum bak Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan rahat sikişin dese bunlar Tayyipçi olur.
Orospu kılıklı. Orospu.
Geç bunlar git gitsin bunlar boş ver.
Ya Tayyip bunların anasını sikiyor böyle böyle götünden kanırta kanırta.
Amına koyduğumun koyunları sizi.
Ya bir
Allah'ın
Ha?
siktir git burada
koyunları.
Böyle
cahil.
Şu
kanırta kanırta sikeriz su. Sonunuz geldi oğlum. Sonunuz geldi.
Kızım sus sen ne okudun ne biliyorsun?
Sizin sonunuz geldi.
Öyle Kürtlerden
Cahil.
Bu Bejno'yu fazla dinleme.
yardım dilenmek de yok.
Bejno hırgıra hırgıra hırgırı fazla
Bejno susmuyor ki
Abi bir
dinleme.
amına koyayım.
saniye, bir saniye abi. Abi bir saniye araya bir saniye rica edeceğim.
Siktirin gidin.
Su.
Dağda yaşayın.
Ne oldu?
Tamam dur
Dağda yaşayın.
Erdoğan'la ananızı artık resmi sikiyoruz.
Kemo bu bunu siksin. Bejno sik bunu.
Artık resmi sikiyoruz ananızı. Resmi resmi böyle anladın mı?
Gidin başkanınızı kurtarın lan amına kodumun kaşarları, amına kodumun hırsız köpekleri sizi. Senelerce onlara bok attınız amına koyayım, kendiniz onlardan bok çıktınız. Anasını karısını siktiklerim sizi. Amına kodum faşistleri.
Kudurun böyle. Faşist siz, faşist sizsiniz amına koyayım ya.
Kudur mu? Oğlum ne kuduracağım? Bak bak beni dinle beni. Sen kendi ülkende o mülteciler var ya, Suriyeliler. Onlardan beter halde yaşıyorsun. Ben ise senin mülteci gibi yaşayan hayatın 30 katını 50 katını yaşıyorum. Anladın mı? Kaç para maaş alıyorsun?
Kanka benim de maddi durumum iyi.
Sürtük. Kaç para maaş alıyorsun? Lan ne iyi amına koyayım? Maksimum 50 bin 60 bin alırsın lan. 100 bin al amına kodumun orospusu. Para mı o?
Oğlum durumu iyi olan gelir buraya.
Para mı oğlum?
Erkek avlar mı? Onu emziktir. Orospu. He? <laughs>
Ya abi bu ağzıma yarrak arıyorum demek.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika baba.
Sununki ağzıma yarrak arıyorum diyor. Böyle bir haşmetli bir Kürt
Bir dakika lan Bejno, bir dakika Bejno, bir
Bir dakika dur
yarrağı arıyorum.
dakika.
Bejno. Kimdir bu?
Bir dakika. Bak
He Hasu.
Lan kalmos kalmos.
Su Hanım daha önce, bak Su Hanım,
Bejno oğlum yapma oğlum.
bir
Kendine
Go ahead.
dakika arkadaşlar, bu
gel.
Koni mata oğlum Bejno.
Su Hanım travestiymiş.
Yavrum alan kaşar. Ne oldu lafları yiyince hemen nasıl da Bejno.
Bir
Hele dur biri geldi Bejno dur. Buyur Hasu.
Bejno dur hele, Bejno dur hele.
Ya bir kes sesini cahil.
Ya bak
Arkadaşlar
Hadi tınızı çili geri haso.
Cahil ya bu.
orospu çocukluğu yap.
dengemeti sesim geliyor mu arkadaşlar?
O ağzını sikmeyeyim bu.
Ammıyla erkek kazanmaya çalışıyor.
Ari te te.
Devam et devam söyle. Duyuyor.
Arkadaşlar bu Su Hanım aslen aslen aslen
Ulan ben sizi mi kazanmaya çalışacağım? Orospu çocukları.
Ya siktir git bacın sikeyim seni.
Adanalıymış. Bu kadın dönme travesti. Bu kripto karşılığında tabi tabi kripto
Vay senin anan sikeyim ha vallahi billahi. Avradını sikeyim.
Evet evet doğru söylüyor.
karşılığında
Sizin götünüzü
Oy haso
Senin
sikmeye gelecek
rast
anan amını
biraz sonra.
bak hemen bak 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 ben
sikeyim. Senin ne kadar değerin varsa sikeyim.
Sen anca gitar o atan var ya, kendin gibi böyle göt veren atan var ya, gay atan amına koyayım. O vurduran atan var ya, sen anca onu sikersin.
su ben senden yanayım.
Başka kimseyi değil.
O olmasaydı senin şu an götün sikiliyordu.
Lan orospu çocuğu bu adam amına kodumun kızı, bu adam Süpermen mi tek başına mı aldı?
Köleydin sen şu an.
Benim atam savaştı orospu kılıklı, bak senin o cibiliyetini sikerim bak ha. Beyinsiz orospu seni. Tartışıyorsun bari düzgün tartış. Salak orospu çocuğu.
E oğlum ben ondan diyorum ya bu cahildir.
Amına koyayım atası bir mermi yarası yok. Orospu çocuğu 1.55 atasında amına koyayım mermi izi bile yok. Orospu çocuğu gelmiş benim atam şöyle savaştı böyle savaştı.
Bir şey diyeyim mi?
Amına
Size müstahak. Siz hak ediyorsunuz. Gerçekten size müstahak.
Ulan spastik, spastik gerizekalı. Amına kodumun beyinsizi seni.
Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika.
Mal mal konuşup adamın ne asabını bozuyorsun?
Ya bir dakika bir şey söyleyeyim mi? Şu ki bak bir dakika. Zelo bir saniye Cano. Su. Atatürk'e dair ne biliyorsun? Nutuk okudun mu? Nutuk okudun
Sen okudun mu?
Ya ne okuyacak bu amına kodum
mu?
Sen
Orospu çocuğu.
ya? İşte
okudun mu?
Ya bir dakika dur, bir araya girmeyin.
yalandan konuşuyor.
Lan orospu çocuğu daha nutuk okumamışsın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Nutuk okumamışsın.
Sen okudun mu? Sen okudun mu?
Atatürk'ü savunuyor.
Sen okudun mu?
Orospu çocuğu. Nutuk dedim. Arkada Google'da nutuk yazdı, şimdi cevap verecek. Senin o cibiliyetini sikeyim ya.
Hayır, yazmadım hiçbir şey. <laughs> Sen okudun mu?
Amına kodumun kaşarı ya.
Bejno,
Selamünaleyküm abi.
sen niye bu şerefsizliği yaptın, bizim başımızı derde soktun? He?
Abi hak ettiler, hak ettiklerini söyledim ben de.
He.
Ne yapayım abi?
Ama bak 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 bir şey söyleyeceğim. O kız, o gün buraya gelen kız, tamam mı? Kim o kız?
Projeydi zaten, projeydi.
He?
Projeydi. Abi o orospunun teki bilmiyorum. Kim de tanımıyorum ben.
Şimdi bak o kızı mahsus gönderdi. Kim gönderdi onu biliyor musun? İlkay Yıldırım,
Kim abi?
Meltem Figen, bak bak Meltem Figen, İlkay Yıldırım, bir de bu Sahragil gönderdi onu. Şimdi bak siz geri zekalısınız.
Abi ben Sahra'nın olduğuna inanmıyorum. Abi bence Beste'nin parmağı var bu işte. Sahra değil bence.